Ey teyze, günaydın.
Günaydın.
Anlat bakalım kalan.
Hoş geldin diye bakalım bir.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Şimdi eyiz, sen akşam ne işledin onu bir anlatıver.
Ne diyorsunuz?
Köyde hayat nasıl?
İyi, çok güzel. Yağmur yağdı, içerideydik. İşte öyle öyle yemek yedik. Başka ne işleyeceğiz? Yemek davrandık.
Menüde ne vardı yemekte?
Yemek ne vardı?
Kızartma.
<laughs> Güzel değil.
Ha, Hacı Hasan yemeği. Hacı Hasan yemeği anlat bakalım teyze, nasıl çıktı?
Hacı Hasan yemeği var idi.
Neydir o?
Ha, sağma. Sağımı sağdık. Sağmamız var idi, nohut aşımız var idi. İşte öyle öyle evin önündeki yapraktan çok güzeldi.
Oh, hem de evin önünde.
Getirmiş miyiz siz açık kaldı diye tüh aldım gelmedi.
Güzel yapmışım ben.
Güzel oldu. Ondan böyle yemeğimizi yedik işte, yattık. Sabah saat 10 kalktık.
İyi, hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım yeni gelin damat.
Sağ ol. Sağ ol bakalım. İnşallah.
Torunlarını göstersin gari.
İnşallah Allah herkesin torunlarını göstersin gari.
Nene mi diyor yenge sana?
Ne diyecek? <laughs> Sen ne diyecek? <laughs> Şimdi kaç tane torun var bak. Ela, Ebru var, Irmak var, Burak var. Ondan sonra Bahar var. Şey, Bahar demiş ne o? Beste. Hep bunlar hali hazırda. Düğün edecekler, evlenecekler.
Daha sırası olmaz.
Altınlar hazır bakalım. İnşallah Allah gösterir onlar.
Onların daha zamanı çok.
Onlardan ne çoğu. Sen çok sanlarsın.
Geliveri. Geliveri geliveri gözüm açık kadar.
Tamam.
Ali Hanım, siz ne iş yaparsınız anlatın bakalım kalan.
Biz de iyiyiz, misafirlerimiz geldi. İstanbul'dan bir avukat var imiş. Buraya tatili geldi. İşte onu memnun etmek için elimizden geleni
Ay estağfurullah.
<laughs> iyi davranmaya çalışıyoruz. Güzel her şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ay canım annem benim, teşekkür ederim.
Biz düğün yaptık işte.
Düğünde çok oynadım vallahi teyzeciğim ya, süperdi ya, süper. Babacığım sen?
Notlarını.
Baba en çok döktüren sen oldun düğünde bak.
Bence de. Gidiyorsun ya, elde gidiyorsun gidiyorsun dedi.
Bir bak, teyze var ya bak, diyor ki-
Bak, gidiyor ve bak.
Evet, özlemişim ya.
<laughs> Ne gidiyorsun dedim.
Özlemişim ya. Özlemişim.
Teyze babam dedi ki ya hava soğuk dedi, ben dedi Zeliş beni bıraksın gelsin dedi, arabanın içindeydim ben, tamam mı?
Tamam.
Tamam baba dedim, söyleyin dedim. Ben baktım Zeliş oranın, baktım babam var ya oynayanların içinde.
Ben de sonra gördüm, bak, Oynayıp durduk al dedim ben.
<laughs> Ha, biri oynuyor.
Hiç olmaz dedim.
Ama müzik de hoşuma gitti de ben her davul çaldığım müzikte hareket ederim yani. Ama her düğünde de oynanmıyor canım.
Canım kendi düğünü olmak.
Kendi düğünümüz olduğu için Bekir'i kıramadım.